Seninle uyanmak, seninle yaşlanmak da benim en büyük hayalim.
Her şeyi unutalım. Ama bu defa gerçekten görelim birbirimizi.
Sen bana bir söz verdin.
Sen benim evleneceğim kadınsın.
Akşam size başka güzel bir haber daha vermek istiyorum.
Gerçek babasının annesi hamile olduğunda kaçtığını.
Dizinin yeni bölümünde Cihan yaptığı hatalarla yüzleşerek Melek'le yeni bir başlangıç yapmaya karar verecek. Melek'i konağa davet eden Cihan, onun güvenini ve affını kazanmak için tüm yolları deneyecek. Bu karar iki karakterin ilişkisini farklı bir noktaya taşıyacak, kulislerde konuşulan yeni bir iddia tüm olayların seyrini değiştirebilir. Cihan'ın aslında Tahsin'in oğlu olabileceği ihtimali. Bu şok edici gelişme, aile içindeki dengeleri altüst ederek büyük bir karmaşaya neden olacak. Dengeleri değiştirecek gelişmeler yaşanacak.